Merhaba, Akşam T V'desiniz. Gündem programıyla karşınızdayız. Bu sefer başka bir başlıkta yayın konuğumla konuşacağız. Sosyal medya düzenlemesinde sona gelindi. Şu anlık altmış maddelik bir e, taslak var. Gelişmeleri yayın konuğumla konuşacağım. Yayın konuğum Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Selman Tunay Kamer olacak. Hocam hoş geldiniz Akşam T V'ye öncelikle.
Hoş bulduk. Merhaba Ezgi Hanım.
E, sosyal medya düzenlemesini dört gözle bekliyoruz aslında vatandaşlar olarak. Çünkü sosyal medya başka bir platform oldu. Dezenformasyonlar çok sık yapılıyor. Nefret söylemleri keza yine çok e, arttı. E, bu düzenleme nasıl bir düzenleme olacak? Böyle biraz e, başlayalım. Sonra alt başlıklarla detaylandıracağım bu başlığı. Buyurun.
Şimdi e, sosyal medya artık vazgeçilmezimiz oldu. Hatta istatistiklere bakıldığında e, ortalama bir e, bireyin e, dokuz civarında sosyal medya hesabı olduğunu görüyoruz. Yani değişik platformlarında. Biz e, Türkiye nüfusuna baktığımızda altmış sekiz milyon sosyal medya kullanıcısı var. Dünyaya baktığımızda zaten nüfusun neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksenlerine varan sosyal medya kullanımı var. Şimdi burada e, o eski klasik medya dediğimiz kitle iletişim araçlarının yerine artık sosyal medya almaya başladı.
Hı hı.
Özellikle salgın süreçlerinde ve yoğun bir şekilde kullandık. Artık vazgeçilmezimiz oldu. Yani e, sürekli sosyal medya kullanıyoruz. Biz bilgi kaynağı olarak kullanıyoruz. Değişik paylaşımlar yapmak amacıyla kullanıyoruz. E, ama biz iyi niyetle kullanırken e, sosyal medya aynı zamanda e, bir takım risklerin olduğu veya kötü niyetli kişilerin kullandığı platformlar haline de dönüşmeye başladı. Burada belki bir siyasal amaç için kullanılmıyor ama e, hatta siyasi figürler belki kullanmıyor ama baktığınızda e, ama dizayn verilmeye çalışılan bir takım olaylarla da karşı karşıya kalabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Son bu Ukrayna-Rusya savaşında da örneğin bunu rahatla görebiliyoruz zaten bakıldığında sosyal medya üzerinden müthiş bir cephe savaşları değil ama sanal dünyada savaşların devam ettiğini.
Evet. Savaş.
Şimdi kastettiğim şu, dolayısıyla sosyal medya artık tüm hayatın her yerine e, dokunmuş veya her yerinde iliklerimize kadar hissettiğimiz bir mecra olmaya başladı. E, dolayısıyla burada hani gerçek hayatta ne varsa burada da dönüşmeye ve oluşmaya, karşılaşmaya başladık.
Hı hı.
E, nasıl e, hırsızlık olayları çok oluyorsa bununla ilgili bir düzenleme veya kadın cinayetleri çok oluyorsa bununla ilgili düzenleme yapılması gerekiyorsa, sosyal medyada işlenen suçlar da günden güne artmaya başladı. İnsanlar kandırılabiliyor, itibar suikastları gerçekleşebiliyor, yalan haberler yayınlanarak işte bazı kurumlar ya da kişiler ya da e, Belli teşkilatlanmalar, kuruluşlar e, karalanabiliyor veya e, bu ekonomik anlamda bazı şirketlerin de karalanmasıyla birlikte e, ciddi anlamda ekonomik kayıplar da yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
E, kastettiğim, e, dolayısıyla bu tür olayların önlenmesi amacıyla e, aslında sadece ülkemizde değil, dünyada birçok ülke zaman içerisinde sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla bu sosyal medya üzerinde bir takım düzenlemeler yaptı.
Hı hı. Peki.
Hatta Merkel Almanya'da bakıldığında e, yani göreve geldiği günden itibaren e, Almanya'da bu sosyal medya düzenlemesiyle ilgili ciddi çalışmalar yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Hatta görevini bıraktı.
Evet.
Hala Almanya'da bununla ilgili düzenlemeler konuşuluyor.
Hocam bu noktada bir virgül atmanızı isteyeceğim çünkü detaylandırmak istiyorum. Dünyada nasıl örnekler var bu sosyal medya düzenlemesine ilişkin? Çünkü evet sosyal medya evet güzel bir platform ama çok da yanlış kullanımı var. Ee, mesela siyasi anlamda ya da e, işte nefret söylemleri, e, propaganda, dezenformasyonlar keza kritik zamanlarda işte bir hashtagler açılıyor ve insanlar kitleleştiriliyor vesaire. Bu da bir tehlike aslında, siber vatan kavramını konuşuruz ya, o burada duruyor.
Evet.
Onun dışında sosyal yaşantımızı tabii vatandaşları çok etkiliyor. Hesaplar çalınabiliyor ya da aile e, yapısını değiştiren mesela bir platform var, TikTok çok öne çıkıyor. Boşanmaların da aslında e, bu kadar artmasının bir sebebi TikTok ve Instagram'ın kullanılması ama yanlış kullanılması elbette. Yani evet, sosyal medya düzenlemesini aslında vatandaşlar dört gözle bekliyor. Nasıl bir düzenleme olacak tabii e, merakla bekliyoruz ama dünyada nasıl örnekler var? Siz Almanya'dan örnekle başladınız ama dünyada nasıl örnekler var? Sosyal medya düzenlemesini nasıl e, planlamış, uygulayan ülkeler?
Şimdi e, bu şöyle iki başlıkta inceleyebiliriz. Biri yasakçı zihniyetle ilgilenen Rusya ve Çin örneğinde olduğu gibi direkt yasaklama veya kapatma, sınırlandırma cezası getiren uygulamalar var.
Hı hı.
Ama Avrupa merkezli baktığımızda veya Amerika Birleşik Devletleri'nde bu daha çok cezai yaptırımlar. Yani özellikle bu yalan haberler yapanlar veya siber tehdit, zorbalık veya mahremiyetle ilgili farklı olaylar, itibar suikastları, nefret söylemleri, dezenformasyon yapanlarla ilgili e, hapis cezasına varan veya para cezasına varan bir takım uygulamalar var. Veya platformlar bunu gerçekleştiriyorsa, platformlar bu sistemler, şey, bu haberleri sistemlerinden kaldırmıyorlarsa onlara yönelik reklam gelirlerinde bir takım düşüşler yaşanması veya bantlar alması ile ilgili bazı önlemler gelerek günümüze kadar geldi. Her ülke kendine göre, kendi gerçekliğine göre bir takım düzenlemeler yaptı. Yani e, hatta şunun altını çizelim. Özellikle Avrupa Birliği baktığınızda diyor ki internet ortamındaki suçlarla ilgili benim iki kırmızı çizgim var. Birincisi terörle mücadele, ikincisi dezenformasyonla mücadele.
Hı hı.
Şimdi bu kapsamda Avrupa Birliği ülkeleri, başta Almanya olmak üzere, sonra Fransa, İngiltere benzer düzenlemeler hep yaptı. Hatta Daha da ileri gidersek Avustralya dahi bununla ilgili ciddi önlemler yaptı. Amerika'ya bakıyorsunuz, Barack Obama döneminde başlatılan bir takım uygulamalar vardı. Ki zaten e, Trump ve Clinton seçimlerinde baktığınızda o, o dönemde e, ciddi anlamda sosyal medya manipülasyonları gerçekleşmişti. iki bin yirmi seçimlerinde bunun gerçekleşmemesi için sosyal medya platformları uyarıldı. Arizona'da ciddi anlamda önlemler alındı baktığınızda.
Hı hı.
Yani kastettiğim, her ülke kendine göre bir takım düzenlemeler yapıyor. Biz de internet ortamında yaşanan suçların önlenmesiyle ilgili iki bin yedi yılında bir e, beş bin altı yüz elli bir sayılı bir kanun yürürlüğe girdi bu kapsamda baktığımızda.
Hı hı.
Ee, internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi adı altında böyle bir başlıkla iki bin yedi yılında. Daha sonra baktığınızda e, farklı düzenlemeler yapıldı. Sosyal medya düzenlemesi dediğimiz düzenleme iki bin yirmi yılında hayata girdi bizde e, Ezgi Hanım baktığımızda.
Hı hı.
E, bu özellikle şu kapsamdaydı. Yani dört beş başlığı vardı. E, Türkiye'de bu iki bin yirmi yasasının girmesiyle birlikte Türkiye'de temsilci açmasını, yani tüzel kişilik de olsa mutlaka her platformun belli bir e, takipçisi olan, kullanıcısı olan platformların Türkiye'de temsilci açması istendi.
Evet.
E, <clears throat> e, diğer taraftan baktığımızda işte bir başvuru yapıldığında başvurulara yanıt vermeyle ilgili bir takım yükümlülükler getirildi.
Hı hı.
İşte verilerin, toplanan verilerin, sosyal medyada toplanan verilerin Türkiye'de muhafaza edilmesiyle ilgili bir takım düzenlemeler yapıldı. E, e, rapor verme zorunlulukları var.
Reklam ve vergi de değil mi? Bu noktada aslında e, vergi e, yükümlülüğü de getirdiler. Çünkü sosyal medyada bir yeni bir meslek var. E, influencer e, diyorlar sanıyorum. E, onlar da tabii e, kendilerine düşen görevi de bu temsilci atamalarıyla artık hani vergilerini ödemek zorunda kaldılar. Bu da aslında önemli bir paydaş.
Evet, aslında o iyi boyutu, yani dezenformasyon ya da bilgi kirliliği, yalan haberle ilgili kısmı değil.
Hı hı.
Yani belki o yeni çıkan bir meslek veya oradan elde edilen gelirle vergilendirmesi boyutu da elbette iki bin yirmide Ekim ayındaki yürürlüğe giren yasayla getirildi.
Hı hı.
Rapor verme zorunlulukları getirildi sosyal medya platformlarına. Ee, yani ülkede sosyal medya ile ilgili işte, e, neler yapıldı, işte hangi düzenlemeler yapıldı, platform kendine göre hangi yasakları ya da ne bileyim çıkarımları veya düzenlemeleri yaptı. Bunlarla ilgili altı ayda bir rapor verme zorunlulukları getirildi. Ee, gibi bir takım unutulma hakkı denilen bir hak vardı internette, e, sıklıkla gündeme geliyor.
Evet.
Bunlarla ilgili konular da konuşuldu ama bakıldığında e, daha çok temsilcilik açma, dediğiniz gibi ekonomik anlamda vergilendirme ile ilgili bir takım düzenlemeler e, iki bin yirmide yürürlüğe girdi. Şimdi e, şu bir gerçek, yani dijital teknolojiler günden güne gelişiyor. Dolayısıyla bazen e, çıkarılan yasalar yeterli kalmıyor. Örneğin Amerika'dan örnek verdik. Barack Obama döneminde çıkarılan işte sosyal medya düzenlemesi Hala günümüzde Amerika'da sürekli değişiyor.
Buyurun.
Ülkemizde de değişmesi normal. iki bin yirmi bir Ekim ayında e, sosyal medya düzenlemesiyle ilgili bir yasa kurulsun, hatta Sosyal Medya Başkanlığı kurulsun gibi bir takım çalışmalar yapıldı. Hatta mecliste Dijital Mecralar Komisyonu kuruldu bu kapsamda. Ciddi anlamda çalıştılar. E, hatta yani e, bu konuyla ilgili tüm paydaşların görüşleri toplandı. Sivil toplum kuruluşları olsun, diğer devlet nezdindeki kurumlar olsun. Herkesin görüşleri alınarak e, ciddi anlamda çalışmalar yapıldı. E, meclisin yoğunluğu ve dediğim gibi günden güne yeni gelişmelerin olmasıyla birlikte yeni eklemeler ve çıkarımlar bulundu. Son hali işte dediğiniz gibi az önce siz de konuşmanın başında ifade etmiştiniz.
Evet.
Yaklaşık altmış maddeden oluşan e, bir teklif Sayın Cumhurbaşkanı'na ve e, iktidar ortaklarına gönderildi. E, İlerleyen günlerde de, hatta ben salı günü diye duymuştum. Salı günü meclise gönderileceği e, komisyonlarda bunun net olarak tartışılıp
Hocam salı günü meclise gelirse tekrar yayın yapalım. Akşam T V'de şimdi canlı canlı yayın sözünü de almış olayım sizden. E, detayları konuşmak için.
İnşallah diyelim. Ben salı günü diye duydum ama e, tabii teyit etmek lazım veya gündeme göre bazen değişiklik gösterebiliyor.
Değişebilir.
Malum e, gündem e, çok çabuk değişebiliyor.
Malum.
E, geldiği zaman elbette seve seve yaparız.
Peki. Peki.
Kastettiğim bu tür düzenlemeler bakıldığında örneğin son açıdan, yani son işte o altmış maddelik özetleyecek olursak, şimdi ilk defa e, baktığımızda burada örneğin e, dezenformasyonla ilgili, hatta şöyle bir başlık açalım, sosyal medya yasası kavramını artık kullanmak istemiyor hükümet e, veya Dijital Mecralar Komisyonu.
Hı hı.
Bunun yerine e, dezenformasyon düzenlemesi dediğimiz veya dezenformasyon yasası, yani sosyal medyada özgürlüklerin kısıtlanması ile ilgili bir takım yine sosyal medya üzerinden oluşturulan o algıları kırmak adına e, so, e, dezenformasyon yasası diye, yani bilgi kirliliği ya da yanlış haber, e, yalan haber dediğimiz onunla ilgili düzenleme olduğunu vurgulamak amacıyla adının dahi değiştiğini gözlemliyoruz.
Neyse.
Dezenformasyon yasası veya düzenlemesi olarak değiştirildi. Sosyal medya e, yasası değil. Burada ilk defa dezenformasyona ilişkin cezai yaptırımlar var baktığımızda.
Hı hı.
Bu açıdan önemli. Ben hep bunu savunuyorum aslında. Ceza belki çözüm değil ama cezanın caydırıcılık boyutu var bakıldığında Ezgi Hanım.
Kesinlikle.
E, sonuçta o faaliyeti gerçekleştiren bir kişi
Yani hocam çünkü şimdi sosyal medyaya Evet, sosyal medyaya bakıyoruz. Evet, dezenformasyon içerikli metinlere bakıyoruz, tweetlere bakıyoruz. Yani hakikaten yani bireysel olarak da kabul edilemeyecek hakaret, yalan haber, yani bunu kabul etmek yani bireysel olarak mümkün değilken bazı durumlarda devlete hedef alma durumları da oluyor dezenformasyon, yalan haber ki zaten sosyal medyanın bir tezatlığı var. E, yalan haber doğru habere göre on kat belki on beş kat daha fazla yayılıyor. Yani bu da sosyal medyanın kendi tezatlığı aslında. E, dezenformasyonla mücadele e, hem e, Türkiye'nin geleceği için önemli bence, e, kritik öneme sahip, hem de bireysel olarak da rahatsız edici bir şey gerçekten.
Evet, dediğiniz gibi yani bu aslında sadece bireyleri değil, herkesin ihtiyacı duyulacak bir yasa.
Hı hı.
Yani bu Ezgi Aşık olarak sizin de ileride ihtiyacınız olacak bir düzenleme. Tunay Kamer olarak ben izleyicilerimiz için de bu herkesi e, mutlaka, yani çünkü sosyal medyayı dediğimiz gibi artık aktif kullanıyoruz. Hayatımızın vazgeçilmezi oldu. Yani benle ilgili bir itibar suikastı gerçekleştiğinde iki bin yirmi e, düzenlemesinden önce ben bir muhatap bulamıyordum.
Hı hı.
Elbette Türk Ceza Kanunu'nda bununla ilgili bir takım cezai müeyyideler uygulanıyor ama yeterli değildi. Bununla ilgili net bir şekilde çizgiler belirleniyor. Hatta destekleyen bir takım yasalar, düzenlemeler de yapıldı. İşte kişisel verilerin korunması kanunu gibi, değişik işte verilerin Türkiye'de saklanması gibi bir takım yaptırımlarla birlikte aslında daha iyi olacak. Bu yasa kesinlikle özgürlüklerin kısıtlanması değil. Ve tartışılan konulardan bir tanesi de şu Ezgi Hanım, yalan haber kime göre neye göre deniyor? Bakın zaten yalan haber olduğu, yani bir haber çıktığında ilgili kuruluş ya da kurum e, bununla ilgili raporlar ya da o haberin yanlış olduğu ile ilgili bir takım resmi bilgiler yayınlıyor zaten. Dolayısıyla o haberin yalan olduğu ortaya çıkıyor. Yani bunun için e, kişilerin şahsına ya da bir takım görüşlere göre belirlenmeyecek yalan haber dediğimiz uygulamalarda.
Hı hı.
E, dolayısıyla o kişi, ilgili kurumlar o belgeleri yayınladıktan sonra hatta özür diliyorlar zaman zaman veya o e, tweetler silinebiliyor. Dolayısıyla yalan haber olduğu zaten açık ve aşikar bir şekilde. Ama dediğiniz gibi yalan haberin yayılma hızı maalesef sosyal medyada e, o haberin doğrulanmasından daha kat kat fazla. Yani bir yalan haber ortaya atıldığında işte binlerce kişi onu e, post edip veya işte beğeniyorsa e, düzenlenen veya nasıl diyeyim e, haberin yalan olduğu ile ilgili e, yeni bir paylaşım yapıldığında maalesef onu sadece yüzler, e, yani yüz kişi ya da bilemediniz bin kişi en fazla beğeniyor ya da repost ediyor dediğimiz tarzda uygulamalar yapılıyor.
Sahipleniyor tweet'i.
Bu tür e, maalesef şeyler var. Dediğim gibi dezenformasyona ilk defa ceza geliyor. Burada önemli olan bir kısım şu daha var. Sizin gibi gerçekten kaliteli gazetecileri tenzih ediyorum, ayrı tutuyorum. Ama gazeteci e, kisvesiyle internet ortamında birçok yayın yapan e, kişiler de var. Bunlar da örneğin sadece sosyal medyada değil, internet ortamında da yalan haberler yayınlıyor. Bu kapsamda iki bin on dört yılında bununla ilgili bir düzenleme yapılma ihtiyacı açığa çıkmıştı. E, gündeme geldi, hatta hazırlık da yapıldı. Ama daha sonra e, sanırım birazcık ertelendi ya da vazgeçildi.
Hı hı.
E, bu yasayla birlikte, işte e, dezenformasyon yasasıyla birlikte internet ortamındaki dezenformasyonla ilgili de mücadele e, alınıyor.
Evet.
Artık künyesi mutlaka olacak. E, yani web sitelerinin ya da haber kaynaklarını kesin doğrulaması gereken bir takım ifadeler olması gerekiyor. Bununla ilgili ciddi düzenlemeler var. Bir de e, baktığımızda e, Temsilciliklerin artık tüzel kişilik değil, gerçek kişilik olması önemli. Yani Türkiye'den bir temsilcinin atanması. Yani şimdi Instagram'ın, Facebook'un veya diğer tüm sosyal medya mecralarının hepsinin temsilcisi var. Ama kim? Herkes birbirine soruyor bunlar kim diye. Ee, Dijital Mecralar Komisyonu bunları davet ettiğinde biz gördük aslında. Gördüğümüzde de ya Orta Doğu sorumlusu ya da ne bileyim Türk Dünyası sorumlusu ya da Kuzey Avrupa sorumlusu gibi e, isimlerle atanıyor. Yani Türkiye sor- sorumlusu yok. Tüzel kişilik olarak atıldığı için. Bu yasa çerçevesinde gerçek kişiler de atanacak. Türkiye'den Instagram'ın sorumlusunun kim olduğunu ve ben nereye başvurabileceğimi en azından bileceğim. Bu tür düzenlemeler var. Dolayısıyla ben bunu destekliyorum. Geç kalınmış bir düzenleme. Şunu da söyleyebilirim. Yani ilerleyen yıllarda bu tekrar düzenlenebilir, gözden geçirilebilir, eksikleri olabilir veya günün koşullarına göre yeniden revize edilebilir.
Hı hı. Ki hocam teknoloji bu kadar hızlı ilerle, ilerliyorken aslında hayatımızda e, geçen seneki teknolojiyle şu anki teknoloji farklı ve sosyal medya kullanımı da elbette farklı.
Bunların hepsi olacak.
beş yıl sonra belki daha farklı bir e, düzenlemeyi konuşacağız burada hep birlikte. Ama biraz önce sizin de dikkat çektiğiniz e, önemliydi. Yani dezenformasyon, sosyal medyada dezenformasyon yaparak algı e, yönetimi yapan, yapmaya çalışan gerçekten kişilikler var. Bu yüzden bu sosyal medya düzenlemesi çok önemli. Dört gözle de bekliyoruz detaylarını. Eklemek istedikleriniz var mı hocam? Çok teşekkür ediyorum Akşam T V'ye katıldığınız için. Buyurun, eklemek istedikleriniz varsa.
Şimdi şunu söyleyebiliriz, yani burada e, işte ben şunu anlamıyorum gerçekten sosyal medyada. Siyasetin içinde olanların belki diyorum ki siyaseten karalama amacıyla bir şeyler yapıyor ama siyasetin dışında olanlar dahi bazen bu siyaset e, yapmaya çalışıp sosyal medyadan bir takım algılar oluşturmaya çalışıyorlar. Ben bunun çok yanlış olduğunu da düşünüyorum. Özellikle orada da altını çizmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ilerleyen dönemlerde, seçimlerde bu yalan haberler, dezenformasyonlar, bakın bu hükümetin kendini kurtarması ya da ne bileyim belli şahısların, kuruluşların kendini kurtarması için yapılan bir düzenleme olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Hı.
iki bin yirmi düzenlemesinde de aynı şeyler söylendi iki yıl önce. Öyle olmadı zaten görüldü. Çünkü dediğim gibi herkesin ihtiyacı olan bir düzenleme bu.
Hı hı.
Tüm bireylerin, kuruluşların, teşkilatların, muhalefetin, siyasi partinin hepsinin e, dolayısıyla gerçekten yararlı olacak bir e, uygulama olduğunu düşünüyorum. İnşallah en kısa zamanda hayata geçirilir Ezgi Hanım.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Yayın konuğum Kastamonu Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Selman Tunay Kamer'de sosyal medya düzenlemesini konuştuk. Şu an e, altmış maddelik bir taslak halinde detayları önümüzdeki hafta e, göreceğiz diye bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum hocam. Kendinize iyi bakın.
İyi yayınlar, teşekkürler.